Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün Kayseri Ağırnas'tayız. Yani Ağırnaslı Sinan'ın memleketi, vatanı, doğduğu ev. Yani Mimar Sinan'ın Türkiye'de yüzlerce yapıtı olan camisi, çeşmesi, Kabe-i Şerif'in tamirini yapan yüzlerce eseri olan Ağırnaslı Sinan, Mimar Sinan'ın doğduğu yer. Ağırnas, Kayseri Ağırnas. Şimdi evine gidiyoruz. Evi müze haline çevrilmiş. Ziyarete açık diye görünüyor internette. Bizi bu caminin yanında indirdi hemen konum. Böyle dar bir sokaktan, aha, herhalde şu karşısı orada Türk bayrağı asılı olduğuna göre Mimar Sinan'ın birçok eseri var. Camilerden en önemlileri işte Süleymaniye Camii gibi, Şehzade Camii, Şehzadebaşı Camii gibi, Haseki Hürrem Sultan Camii, Mihrimah Sultan Camii, Rüstem Paşa Camii, Sokullu Mehmet Camii, Hamani Hatun Camii, Odabaşı Camii, Kazasker İvaz Efendi Camii, yine Edirne'de Selimiye Camii, ondan sonra Kanlıca'da İskender Paşa Camii, Eyüp'te Şah Sultan Camii. Bunun gibi aşağı yukarı yüze yakın camisi var. Sonra hamamlar, kadırgalar, kervansaraylar var, çeşmeleri var. İşte şu sağ tarafta görmüş olduğunuz ev. Burası. Evet. Kapı yapmışız zaten. Mimar Sinan'ın evi diye. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Üstten başlayalım. Koramaz Vadisi. Evde bayağı büyükmüş. Resmen han gibi. Evet, burada da eserlerini gösteriyor. Maşallah. Yememiş, içmemiş sanki. Çalışmış habire. Bir insanın bu kadar bir ömre şeyi nasıl sığdırabilir? Tabii Allah Rabbimin hikmeti tabii ki.
Taş duvarların güzelliğine bakın. Taş duvarlardan beton duvarlara döndük. İnsanların sağlığı, sıhhati bozuldu. Taş duvarlar öyle ki yazın içerisi e, serin oluyor. Kışın sıcak. Odaların içerisi Allah Allah. Tavan kayalardan oluşmuş sanki, yapılmış daha doğrusu. Ha, tabii ki mimar olunca insanın evi de böyle güzel oluyormuş demek ki. Maşallah. On numara yapmış. Buralar ne? Mahzen mi ya? Allah Allah. Mahzen galiba. Bu arada taka. Herhalde tavuklar buraya yumurtluyordu. Allah Allah. Buralar ne böyle? Bura eve dahil mi acaba? Yoksa tarihi başka bir yapıt mı diyeceğim ama öyle bir şey olsaydı yazardı. İlginç. Ben bir sadece bir eve gireceğiz diye biliyordum ama resmen mahzen de var buranın. Allah Allah. Ben beklediğim böyle iki katlı normal bir ev. İki salon altta, iki salon üstte bir yerde. Dışarısı çok sıcak ama burası soğuk. Burası da hava alma herhalde. Deri küçülüyor sonradan. Diyor bakayım. Bura neymiş? Burası çıkış yeri herhalde. Ha, burası tandır. Burası tandırmış. Burada yemek pişiriyorlar demek ki de. Duman nereden çıkıyor acaba burada? Yani büyük ihtimalle daha önce burada bir açıklık falan vardı. Oradan gidiyor dumanlar herhalde. Orada ne var?
Bir şey yok.
Çıkayım. Ay. Evet, bir havalandırma daha.
Harbiden evler arasında en gördüğüm, en ilginç, en mükemmel yapımlı bir yer. Burada bir havalandırma var. Şimdi diğer odalara dolaşalım. <clears throat> Burası neymiş? Allah Allah. Burada bir mahzen gibi ya. Çok enteresan bir ev ya. Burası neymiş? Burası da ocak mı? Herhalde ocak. Ha, burası da taka. Eşyalar koymak için. Abi buranın kapısı niye küçük? Mescit miymiş acaba burası? Kapı küçük olduğuna göre burası mescit olarak kullanılıyor herhalde. Evet. Mimar Sinan'ın eserlerinden biri. Bu şey değil mi? Unkapanı'ndaki ee, e, Kemerburgaz tarafından getirdiği su, su getirdiği surlar. Galiba. Evet, burası tam mescit havası var zaten. Tavanlara falan bakarsak. Evet, diğer tarafa geçelim şimdi. Ev maşallah on numara, bir de labirent gibi. Aa, oturma odası. Bu ne? Allah Allah. Evet. Selçuklu motif halı. Evet, Mimar Sinan. bin dört yüz doksanda doğmuş, bin beş yüz seksen sekiz, bin beş yüz seksen sekizde vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Portresi. Mimar Sinan'ın türbesi hemen Süleymaniye'de. Şu an tadilatta. Süleymaniye Camii'nin hemen arkasında. Evet, burası burası nedir bilmiyorum ama sanki böyle banyo taşına benziyor. Burasında bir delik var. Ya da acaba üzüm suyu falan mı çıkartılıyordu? Çünkü orada ekmek tahtası falan da var. Şimdi diğer odaya geçelim. Kaan arabasının tekeri. Bu da e, çift. Tarla sürülen çift. Bundan da e, buğday çıkartılan, adını unuttum şimdi. Bundan buğday çıkartılıyor. Nohut taneleri çıkartılıyor. Bu da çift. Bu da mahzen mi? Depo herhalde küçük. He, evet. E, buraya buğday gibi tahıllar konulur. Şuradan açılıp e, boşaltılır, alınır yani.
İçine bakalım, bir şey var mı şu an? Yok. Çer çöp. Bizim de vardı buna benzer ama tahtaydı çocukluğumuzda. Burada tahıl ambarı. Burada tahıl ambarı. Evet, şimdi diğer tarafa geçelim. El Fakir Ser Sinan Mimarani Hasta. Mimar Sinan'ın imzası. Şimdi üst katlara çıkalım maşallah. Ne büyükmüş ya. Bilsek sabah yedide gelirdim ben buraya. <laughs> Anca bitiririz herhalde bu evi. Daha buradan şeye geçeceğiz. Ağırnas yeraltı şehrine. Aa, dam. Buranın damı. Bura neymiş? Dam, dama çıkıyor ama açılmıyor. Balkonu da kapatmışlar herhalde. Burası da oturma odası. Mağlar boyanmış, özel verniklenmiş çürümesin diye. Yani tavandaki ağaçlar mağ deniyor. Evet, devam edelim. Burası, bura ne ya? Allah Allah. Bu basamak normal değil. Acaba oraya yatak falan mı koyuyorlardı? Ee, diğer tarafa da aşağı inip diğer tarafa çıkacağız öbür merdivenden. Hayır canım, ne bitmesi? Öbür tarafa çıkacağız daha. Şura neymiş? Çıkmadan önce buraya bakalım ama bura kapalı galiba. Baksana. Asıl yere çıkıyoruz. Evin diğer tarafı yani. Aa, bir çeşme. Aa, ne güzel depo yapmışlar. Bet. Betondan mı yapılmış? Buraya zamanında buraya herhalde su biriktiriyordu. Buradan çeşme olarak kullanılıyordu herhalde. Kapılar kapalı mı? <clears throat> İçeride kapalı. Her tarafa giriş yok. Yukarı çıkalım bakalım. Dama da çıkış yok. Neyse, bayraklara çıkış varmış. En azından. Odalar kapalı. Rahmetli bu balkona kaç defa çıktı acaba? Kaç defa çıkıp buraya çıkıp Ağırnas izledi. Şu eve baksana yani. iki üç tane kalasın üstünde duruyor resmen. Evet. Mimar Sinan'ın evi. Gezisi bu kadardı. Allah'a emanet olun. Mimar Sinan'ın balkonundan Ağırnas görünümü.